Merhaba arkadaşlar, ben Efe. on yedi yaşındayım. Tam beş ay on iki gün komada kaldım. Çok ilginç bir deneyimdi. Hayalle gerçek arasında gidip geliyordum. Bir süre sonra etrafımda konuşulanları duymaya başladım. Ancak tepki veremiyordum. Komadayken inanılmaz bir olaya şahit oldum. Şimdi size en başından itibaren yaşadığım her şeyi anlatacağım. Koma kelimesi eski Yunanca'da derin uyku anlamına geliyor. Fakat hastaların yaşadığı durum aslında uykudan çok farklı. Vücut kendini tamir edebilmek için kişinin bilincini kapatıyor. Beyin faaliyetlerini en aza indiriyor. Bilgisayardaki yeniden başlat işlemine benzer bir süreç yaşanıyor. Komadayken sizi serumla besliyorlar. Bazı hastalarda nefes alma düzensiz olduğu için makineye bağlıyorlar. Vücudun ihtiyaç duyduğu oksijeni bu cihazla doğrudan akciğerlere veriyorlar. Peki ben nasıl komaya girdim? Bilincimi kaybetmeden hemen önce bir düşme hissiyle arkasından gelen çarpma sesini hatırlıyorum. Sonra bir girdaba kapıldım. Döne döne dibe doğru battım. Sesler giderek uzaklaştı. En kötüsü de dibe indikçe karanlığın içine gömüldüm. Derken girdabın dönme hızı yavaşladı. Demek ölüm böyle bir şeymiş diye düşündüğümü anımsıyorum. En sonunda derin bir sessizlik ve zifiri karanlık. Bugün anlıyorum ki bu benim komaya giriş anımmış. Bana çok uzun gelse de aslında sadece on beş yirmi saniye sürmüş. İlk aylara dair hiçbir şey hatırlamıyorum. Ancak nasıl olduysa bir gün uzaktan gelen bazı sesler duymaya başladım. Başta hepsi çok boğuktu. Bir süre sonra düzeldiler. Evet. Artık etrafımdaki sesleri duyuyordum. Fakat kısa sürede acı gerçeği fark ettim. Beynimin bir kısmı uyanmış olsa da hala komadaydım. Gözlerimi açmaya çalıştım. Açamadım. Sizi duyuyorum demek istedim. Ağzımı bir milim bile kıpırdatamadım. Ellerimi oynatmak, hatta doğrulmak istedim. Tek bir kasımı dahi kıpırdatamadım. Sanki görünmez bir güç vardı ve bunları yapmama engel oluyordu. Bir keresinde odaya bir grup insan gelmişti. Konuşmalarından bu kişilerin doktor olduğunu anladım. İki hastadan bahsediyorlardı. Biri ben olduğuma göre demek ki odada başka biri daha vardı. Doktorlar yan taraftaki kişiyle benim durumumu karşılaştırdılar. İkimiz de komada olduğumuz için hiç çekinmeden rahat bir şekilde konuşuyorlardı. Anladığım kadarıyla benim komadan çıkamayacağımı düşünüyorlardı. Onlara göre umut yoktu. Yolun sonuna gelmiştim. Diğer hastanınsa kısa sürede kendine geleceğini söylediler. Hatta ben öldükten sonra yatağın boşaldığında buraya hangi hastanın getirileceğine bile karar verdiler. Onları duyduğumu, benim hakkımda yanıldıklarını söylemeyi çok isterdim. Ama bu o zaman mümkün değildi.
Komaya girmeme sebep olan olayıysa annemden ve kız arkadaşım Pelin'den öğrendim. Annem her gün ziyaretime geliyordu. Sessizce ağlayarak bakımımı yapıyordu. Giysilerimi değiştiriyor, beni sabunlu bezle siliyor, yatmaktan oluşan yaralarıma merhem sürüyordu. Gerçekten de insanı annesinden daha fazla seven başka biri daha olamaz. Ağlarken hep aynı şeyleri mırıldanıyordu. Sen kampa gitmek istemedin. Sosyalleşmen için ben seni zorla gönderdim. Sen hep rahatına düşkün bir çocuktun. Öyle çadırda falan kalmak istemezsin ki. Bu halinden ben sorumluyum. Keşke seni o kampa göndermeseydim. Annem kampa gittiğimden bahsediyordu. Ama ben hiçbir şey hatırlamıyordum. Zihnim o kısımları tamamen silmişti. Arkadaşlarımla kampa mı gitmiştim? Orada başıma ne gelmişti? Bir yerden mi düşmüştüm? Hafızamı ne kadar zorlasam da ne kampa gittiğimi hatırlıyordum ne de kampta başıma geleni. Bu soruların cevabını kız arkadaşım Pelin verdi. Bir gün onun sesini duydum. Tam başucumdaydı. Eliyle alnımı okşuyordu. Lütfen beni affet. Daha önce ziyaretine gelemedim. Annen bana çok kızgın. Gelmeye cesaret edemedim diyordu. En az bir saat sanki onu duyduğumu biliyormuş gibi adeta günah çıkardı. Anlattıklarını hatırlamasam da olan biten her şeyi öğrendim. Kampa okul gezisi olarak gitmiştik. Pelin çektiği bir fotoğrafı bana gösterirken ona bir mesaj gelmişti. Mesajda bu akşam seni görebilecek miyim yazıyordu. Telefonunu zorla alıp bakınca Kerem diye biriyle mesajlaştığını görmüştüm. O da bizimle birlikte kamptaydı. Hesap sormam gereken kişi Pelin'di. Bense o sinirle çocuğu bulup yakasına yapışmıştım. Aramızda kavga çıkmıştı. Kerem beni hızlıca itince yere düşmüştüm. Ve başımı bir taşa çarpmıştım. Bilincimi kaybettiğim anda oydu zaten. Pelin suçlu olduğunu bildiğinden şimdi gelmiş utanmadan günah çıkarıyordu. Gözlerimi birden açsam, doğrulsam, bana şaşkınlıkla bakarken yüzüne tükürsem, defol git, bir daha da gözüme görünme desem. Bunlar o an için elbette imkansızdı ama komadan çıkar çıkmaz ilk fırsatta yapacaktım. İlk başlarda komada olduğum halde çevremdeki her şeyi duymak çok hoşuma gitmişti. En azından yaşadığımı hissediyordum. Fakat aylar geçmesine rağmen sağlığımda bir gelişme olmaması artık canımı sıkıyordu. Hatta doktorlar bile daha seyrek gelmeye başlamışlardı. Kim bilir, belki de tahminleri tutmadığı için bozulmuşlardı. Çünkü ne ben ölmüştüm ne de yandaki hasta komadan çıkmıştı. Kendimce sıradanlıktan şikayet ederken garip bir konuşmaya şahit oldum. O güne kadar yandaki hastaya ziyaretçi geldiğini duymamıştım. Şimdi onun tarafında bir kadınla bir erkek vardı. Adam kadına, paranı yarın evine getirip geri vereceğim. Yapabilirim sandım ama yapamayacağımı anladım. Sen de bunu çıkar aklından, dedi. Kadın çok kızgındı. Dişlerini sıkarak konuşuyordu. Hikmet, bana söz verdin. Parayı denkleştirmek için elimde avucumda ne varsa sattım. O zaman nasıl yapılacağını bana göster. Gereken neyse ben yaparım. Bu adam ölmeyi çoktan hak etti.
Son söylediğini duyunca tabii kulaklarıma inanamadım. Acaba rüya mı görüyordum? Bu kadın gerçekten de komadaki birini öldürmekten mi bahsediyordu? Kadın ısrarını sürdürünce adının Hikmet olduğunu öğrendiğim adam dayanamadı. Kısık bir sesle anlatmaya başladı. Oksijen seviyesini kontrol eden düğme bu. Sola doğru çevirerek seviyeyi düşüreceksin. Bak, görüyorsun değil mi? Kocanın parmağında küçük bir aparat var. Bu cihaz kalbin atış hızını ve kandaki oksijeni ölçer. Kalp yavaşlarsa ya da oksijen seviyesi düşerse hemen sesli alarm verir. Oksijenin miktarını azaltmadan önce alarmın sesini kısman lazım. Buna bakmayı kimse akıl etmez. Baksalar da insan hatası sanırlar. Hemşirelerden birinin üstüne kalır. Anlatılanları şaşkınlıkla dinliyordum. Bu Hikmet doktor muydu? Hastadan bahsederken kocan demişti. O zaman bu kadın komadaki adamın karısı mıydı? Peki kocasını neden öldürmek istiyordu? Daha da önemlisi bunu sahiden yapacak mıydı? Hayatım bir anda renklenmişti. Tedirgin bir şekilde sürekli yan tarafı dinliyordum. Maalesef o dönemde bilincim yeniden gidip gelmeye başladı. Bazen bir bakıyordum, günlerce hiç ses duymamışım. Sanki derin bir uykuya girip çıkıyordum. Belki de doktorların dediği gibi artık yolun sonuna gelmiştim. Çok korkuyordum ama elimden bir şey gelmiyordu. Derken girdaba ikinci kez girdim. Etrafımdaki sesler boğuklaştı. Girdabın içinde döndüm, döndüm, döndüm ve bilincimi tamamen yitirdim. Komadan çıkış anımı çok net hatırlıyorum. Birden gözlerimi açtım. Tabii aylardır hayatımda ışık olmadığı için anında geri kapattım. O sırada annemin sevinç çığlığını duydum. Gözümü açtığımı görmüştü. Hemen perdeleri indirdi. Tekrar gözümü açtım. Ona gülümsedim. Hoş geldin yavrum diyerek ağlamaya başladı. On dakika sonra odanın içi doktor doluydu. Kendime güvenemediğim için henüz konuşamıyordum. Sesim çıkmayacakmış gibi geliyordu. Sürekli pişmiş kelle gibi sırıtıyordum. Birkaç gün sonra komadayken gördüğüm bir rüyayı hatırladım. Bu koma ne acayip bir şeydi. Güya yan tarafımda yatan adamı karısı öldürecekti. Bunun için de Hikmet diye bir doktordan yardım alıyordu. Oysa diğer yatakta benden sadece birkaç yaş büyük bir hasta vardı ve hiç de karısı olacak birine benzemiyordu. Artık rahat bir şekilde konuşmaya başlamıştım. Bu rüyayı gülerek anneme anlattım. Sözlerimi tamamladığımda annem dona kaldı. Diğer yataktaki adam gerçekten de geçen ay ölmüştü. Şu anki hasta geleli bir iki hafta olmuştu. Ölen kişiyi karısı ara sıra ziyarete geliyordu. Her seferinde de hiç konuşmadan gözlerini dikerek kocasına bakıyordu. Peki Doktor Hikmet? Annemin bildiği kadarıyla Hikmet diye bir doktor yoktu. Fakat ne garip ki bu isimde bir hasta bakıcı vardı.
Annem dayanamadı. Komadayken duyduğum konuşmayı hastane yönetimine anlattı. Bu tabii hastane açısından hoş bir durum değildi. Konuyu araştıracaklarını söyleseler de hiçbir şey yapmadılar. Hatta gelip benimle bile konuşmadılar. Ama annem peşini bırakmadı. Olaya polis dahil olunca gerçekler bir bir ortaya çıktı. Yan taraftaki adam meğer karısını aldatıyormuş. Bir gece sevgilisiyle beraberken kaza yapmış. Kadın o kazada hayatını kaybetmiş. Adam sağ kurtulmuş ama komaya girmiş. Karısı da onu aldatan kocasından intikam almak için bu cinayeti planlamış. Bir şekilde hasta bakıcı Hikmet'le anlaşmış. Ancak Hikmet komada bile olsa bir insanı öldüremeyeceğini söylemiş. Kadın o zaman ben yaparım deyince hasta bakıcı ona gerekenleri öğretmiş. Bu kısmına zaten ben de şahit olmuştum. Kadın bir gün ziyaret saatinin bitmesine yakın hastaneye gelmiş. Solunum destek cihazının ayarlarıyla oynayarak kocasına verilen oksijenin miktarını düşürmüş. Alarmın sesini kıstığı için kimsenin haberi olmamış. Adam zaten komada olduğundan buna bağlı bir ölüm sanılmış. Benim şahitliğim sonucunda kadın ve hasta bakıcı suçunu itiraf etmek zorunda kaldı. Sonra da hemen tutuklandılar. Sadakatin ne kadar önemli olduğunu gördünüz değil mi? Hem benim hem de ölen adamın komaya girme sebebi ne? Evet, aldatma. Eğer o adam ve Pelin sadık olsalardı bunların hiçbiri yaşanmayacaktı. Umarım hikayemi ilginç bulmuşsunuzdur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.